Hangi dondurmadan istiyorsun? Hoş bulduk. Aa, çilekli de var Laren. Ne kadar güzel görünüyor. Ne kadar güzel görünüyor dondurmalar, değil mi anneciğim? Hangisinden istiyorsun?
Ben çilekli.
Çilekli, tamam. Biz küçük bir top çilekli alabilir miyiz?
Çok çilekli.
Sen?
Çok çilekli.
Ay şurada da çok güzeller var. Laren dondurmanı neyle aldın?
Çilekli.
Laren'in en sevdiği meyve olan çilekli aldı arkadaşlar. Gediz sen ne yapıyorsun? <laughs> O da dondurma yiyor. Bir tane dondurma bulmuş. Hem araba kullanıyor hem dondurma yiyor Gediz. Gediz bay bay. Bay bay.
Ben de uçakla
Vallahi Gediz tek elle araba kullanan az insan vardır. Usta olmuşsun vallahi. Hmm, evet. Bir tek sen böyle bir yapıyorsun. <laughs> Gediz, Laren güzel mi anneciğim dondurma?
Evet.
Afiyet olsun.
Şimdi o, o şeyi geliyor baba.
Baba benim dondurmamı yiyor.
Yeme.
Eyvah.
Ya.
Çalmış benim dondurmamı ya.
Yeme.
<laughs>
Yiyeceğim ya.
Ben.
Babası benim dondurmamı yiyor.
Ben.
Tamam anneciğim. Parka mı geldi? Oo, parkta dondurma keyfi. Bakayım sana bir. Bakayım sana bir. Bakayım. Laren.
Ya.
Laren kaysana. Kaysana Laren. Ah, saklandın mı? Saklandın mı sen?
Evet.
Neredesin?
Oluyor.
Saklandın mı?
Deprem oluyor.
Aa, aa.
Bak burada deprem oluyor.
Nereye saklandın sen ya?
Oluyor. Oluyor.
Hadi.
Bırak abi.
Hadi kay bakalım.
Gönderiyorum.
Laren hadi kay. Hadi kay anneciğim.
Şaka yapıyorum.
Aa. Gediz nereye bindin anneciğim sen? Hah, sallan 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 sallan. Bir elinde dondurma. Sallan sallan sallan. Sallan. Abla nerede? Laren de. Aa, Laren buradaymış. Laren buradaymış.
Aa!
<laughs> Laren buradaymış. Kay bakalım. Hadi kay bakalım. Kay kay kay. Hoppa.
Çocuk.
Şunlara bin. Kuşa mı bindi? Sallan bakalım.
Yavaş.
Yavaş yavaş yap anneciğim. Yavaş <laughs> yavaş. Laren yavaş. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Dedenden al, dedenden. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Ol. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Bak hadi.
Da. Laren sen kay anneciğim, kay. Al, kardeşine göster, öğret sen. Nasıl kayıyorsun? Önce sallanıyorsun. Evet, hop kaydı. Gediz. <laughs> Sen de gel hadi, gel Gediz. Gel Gediz, gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Hadi kay. Kay kay. Hop. <laughs> Sen de kay hadi. Kay anneciğim. Sallan hop. Hadi bir kere daha kayın, gidelim artık. Kayın bakalım son kez. Gediz sen de kay. Otur otur. Hadi gel. Gediz. Gediz gel oğlum. Gel kay. <laughs> Kay kay. Hoppa. Ay. <laughs> Kalk. Kalk oğlum. Hadi bir kere daha kayın, gidelim artık. Hadi. Çok geç oldu. Kapanıyor mağazalar. Hadi. Burası kapanıyor. Hadi çabuk. Hadi Gediz kay. Artık gidelim. Hoppa. <laughs> Hadi gidiyoruz artık eve. Hadi gidiyoruz. Gediz hadi gidiyoruz. Abla nerede? Bitti. Evet bitti artık. Hadi gel. Hadi. Gidiyoruz. Gel. Değil mi?
Evet.
Nasıl güzel bir gün geçirdik değil mi anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bugün çok eğlendik. Artık çok yorulduk. Biz evimize dönüyoruz.
Ama biz daha Ama oraya gitmiyor.
Kanalımıza abone olup like atmayı un... Evet anneciğim, onlar gitmiyor ama biz gidiyoruz çünkü biz çok yorulduk. Evet arkadaşlar.
Çünkü biz otuya gidiyor. Ama oraya otuya gidiyor.
Evet biz yorulduk artık. Biz evimize gidiyoruz değil mi?
Evet.
Bugün eğlendin mi?
Hayır.
Aa, neden eğlenmedin? Bir daha gelmeyelim.
Şaka yaptım.
Beni mi kandırdın?
Şaka yaptım.
Seni yaramaz kedi beni mi kandırdın?
Ama dedi şimdi yerde bu.
Hepsini bir araya koydum anneciğim. Arkadaşlar biz bugün çok eğlendik.
Benim de.
Çok yorulduk. Artık evimize dönüyoruz.
Ya dedi şimdi ver.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Dedi şimdi ver.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay yap, bay bay. Bay bay yap arkadaşlar. Öpücük, kocaman öpücük. Kocaman öpücük. Gediz bay bay. Kocaman öpücük. Gediz, Gediz bir telefon bulmuş. Bay bay öpücük. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.